Abbas Bey'im. Abbas Bey'im.
Hah Furkan. Geldin mi? Peşine takılan makılan olmadı değil mi?
Yok beyim. Olur mu hiç öyle şey?
Ben o da. Aferin aferin. Tilki oldun, sansar oldun. Ne oldu, dediğimi yaptın mı? Planı uygulattın mı?
Her şey yolunda beyim. Ben gereken ne varsa yaptım. Siz hiç telaş etmeyin.
İyi, aferin. Ateş gibisin ha Furkan.
Beyler. Bakın amcama ulaşamıyorum. Sizden hemen onu bulmanızı istiyorum, tamam mı? Sen otele git. Yanına da bir adam al, orada bekleyin. Sen şirketin önünde bekle. Sen de sevdiği bir kebapçı var ya, orada beklersin. Sen Fitnat'ın evine gidiyorsun hemen.
Tamam beyim.
Bana bakın. Bulursanız bana hemen haber veriyorsunuz, tamam mı? Hadi. Neredesin amca sen? Neredesin acaba?
Yeğenim. Baban öldü ama ben de baba yarısı sayılırım. Bundan böyle bir derdin olursa bana gel. İyi mi?
Tamam amca.
Gözlerinden belli. Büyüyünce mert bir delikanlı olacaksın. Yüzün gözün de yerinde maşallah. Bura var ya, babanla benim özel yerimizdi. Ben çocukken çok yaramaz bir çocuktum. Bazen bakardım mevzu bana kalacak, gelir burada saklanırdım. Sen de muzırlık yaparsan buraya gel saklan.
Tamam amca.
Aramızda ha, kimseye söylemem. Sır.
Amca! Amca çık dışarı, burada olduğunu biliyorum.
Yeğenim, geç kaldın, seni daha erken bekliyordum. Unutmuşum buraları.
Seni öldüreceğim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.
Yapma yeğenim. Zümrüt daha yeni uyandı. Aklı yerinde değil.
Ya sen benim karımı nasıl öldürmeye kalkarsın? Nasıl benim karımı öldürmeye kalkarsın?
Yapmadım öyle bir şey. Yapmış olsam bunu çoktan öğrenirdin. Onca araştırma yaptın. Elinde delil var mı? Yapsaydım elinde delil olurdu. Karının rüyaları bunlar.
Niye kaçıp gittin o zaman?
Kaçmadım. Sadece uzaklaştım. Geri dönülmeyeceklerin önüne geçtim sadece. Sinirimizin yatışmasını bekledim. Düşünsene. Zümrüt'ün yanında tartışsaydık felaketimiz olurdu.
Sana inanmıyorum amca. Sana inanmıyorum.
O zaman hadi kes hesabımı. Sen karının başında ağlarken ben de ağladım. Sen bir yanarken ben bin yandım. Benim yeğenim ölmeden mezara girdi diye düşündüm. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Keşke araba bana çarpsaydı da görmeseydim bugünleri.
Yeter bak, inkar etme artık diyorum.
İnkar ederim çünkü yapmadım. Yapmış olsaydım Zümrüt ölüm döşeğindeyken gider fişini çekerdim. Yapmadım. Zümrüt hayal görüyor oğlum. İyi değil. Aklı bulanık. Sen aklını başına topla.
Yürü amca.
Nereye?
Yürü Zümrüt, anlat derdini. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.